Kokulu Buket'e hoş geldiniz. Bugün sizler için ıspanaklı kek tarifi vereceğiz. İlk önce malzemelerimizi sayalım. 2 adet yumurta, bir su bardağının yarısından biraz fazla şeker, yarım su bardağı süt, bir su bardağının yarısından biraz fazla sıvı yağ, yarım su bardağı ıspanak, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve 2,5-3 su bardağı kadar un. Yaklaşık bir demet ıspanağın sadece yapraklarını alıp haşladık ve bir demet ıspanaktan yarım su bardağı haşlanmış ıspanak çıkabiliyor. Şimdi ilk önce haşlanmış ıspanağımızı püre haline getireceğiz. Her zamanki gibi kekimizi yapmak için ilk önce yumurtalarımızı kırdık ve üzerine tarifte istenilen miktarda olan şekerimizi ekledik ve yavaş yavaş çırpmaya başlıyoruz. Her zamanki gibi kekimizin kıvamı, yani şekerimizle yumurtamızın kıvamı ak olana kadar çırpmaya devam edeceğiz. Çırpma işlemimize devam ediyoruz. Yaklaşık 10 dakika kadar bu işlemimizi sürdüreceğiz. Eğer yeni videolarımızı takip etmek istiyorsanız sol alt köşeden abone ola tıklayıp abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Şeker ve yumurtamız istenilen kıvama geldi. Şimdi sırasıyla sütümüzü ilave ediyoruz. Ardından sıvı yağımızı ve çırpma işlemine devam ediyoruz. Şimdi bir paket kabartma tozumuzu, ardından bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi mikserimizin devrini biraz düşürüp yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlıyoruz.
Ben bir bardak unumu ekledikten sonra püre haline getirdiğim ıspanağımı içine karıştırıyorum ki kekimle ıspanağım iyice özleşsin. Bunun için ben 10 kişilik bir çember kullanıyorum. İlk önce çemberimin iç kısmını çok hafif yağlamam gerekiyor yapışmasın diye. Bu arada ben göz kararı yaptığım için unu ben yaklaşık 2,5 bardak, yaklaşık demeyeyim tam olarak 2,5 bardak un kullandım. Siz de evinizde denerseniz bu tarifi 2,5 su bardağı un kullanmanız yeterli olacaktır. Ispanaklı kek hamurumuz şimdi hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına atıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar kekimizi pişireceğiz. Krem şantimiz şimdi hazır. Kekimiz pişene kadar krem şantimizi dolapta bekletiyoruz. Ispanaklı kekimizi pişirdikten sonra tıpkı köstebek pastada olduğu gibi şekil verdik ve bitirdik. Afiyet olsun.